Bazı ürünler vardır ki sadece rafta duran bir eşyadan çok daha fazlasıdır. Onlar tüm bir neslin, hatta toplumun hikayesini değiştiren birer devrim niteliğindedir. Bugün sizlere tam da böyle üç ikonik üründen bahsedeceğim. Öncelikle modern alışveriş deneyimini baştan yaratan pop-up mağazaları ele alalım. Bu geçici mağazalar ilk ortaya çıktığında birçok kişi bunun sadece geçici bir trend olduğunu düşünmüştü. Ancak bu konsept tüketici davranışlarını öyle bir değiştirdi ki bugün dünyanın en büyük markaları bile pop-up deneyimler sunmak için yarışıyor. Gelelim bir başka devrimci ürüne, Sony Walkman. 1979'da piyasaya sürüldüğünde müzik dinleme alışkanlıklarımızı sonsuza dek değiştireceğini kim tahmin edebilirdi? Walkman sayesinde insanlar ilk kez müziği yanlarında taşıyabilir hale geldi. Bu küçük cihaz günümüzün dijital müzik çağının temellerini attı ve kişisel eğlence kavramını yeniden tanımladı. Ve tabii ki Mattel'in Barbie'si. Basit bir oyuncak bebekten çok daha fazlası olan Barbie, toplumsal cinsiyet rolleri ve güzellik standartları üzerine global bir tartışmanın merkezinde yer aldı. Günümüzde bile bu ikonik oyuncak hakkındaki tartışmalar ve onun kültürel etkisi devam ediyor. Bu ürünlerin her biri kendi alanlarında çığır açtı ve arkalarında beklenmedik hikayeler barındırıyor. Sadece ticari başarılarıyla değil, toplumsal etkileriyle de iz bıraktılar. İşte bu yüzden onları sadece birer ürün olarak değil, kültürel birer fenomen olarak incelemek gerekiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda iz bırakan, sizin için özel olan ürünler hangileri? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür içerikler ilginizi çektiyse, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.